Merhaba arkadaşlar. Arkadaşlar Minnoş'la yine dağlarda çobanız. Minnoş. Minnoş. Minnoş gel. Şş. Minnoş gel. <laughs> Maşallah Minnoş. Seni akşam yine senin karnını doyurayım. Arkadaşlar Minnoş da benim gibi öksüz, annesi yok. Minnoş gel. Arkadaşlar bayağı hayvanımızın, davarlarımızın kırpımını yaptık da Allah'ın izniyle birkaç gün sonra biter inşallah, temelimiz o. Yaylım da bu yıl burada süper. Minnoş'un hikayesi bayağı bir uzun arkadaşlar. Minnoş gel. Minnoş. Benim can yoldaşım ya Minnoş. Bir tane ya. Bayağı bir sıcak, bayağı bir sıcak var hayvanlar. Şimdi kimi arkadaşlarımız diyecek ki davarların kırpımını niye yapıyorsunuz? Gördüğünüz gibi şu tekenin kırpımını yapmışım. Onun gibi mesela süt keçilerinin üstten alttan işte etek altlarını alıyorum. Gelişsin diye, etini düzgün alsın diye, güneşte yanmasın diye. Ondan dolayı kırpımlarını yapıyoruz davarların. Bir de arkadaşlar hakanaların da kırpımını tertemiz yapıyoruz. Yani hiçbir tüy bırakmıyoruz üstünde. O da etini alsın diye. Süt keçisini bak şunu yapmışım misal kırpımını. Bak etek altlarını almışım, üstten bırakmışım. Hani olur ya yağmur yağar, hava soğur, serinler. Bu süt keçisinin üstündekini o yüzden bırakmışım yani. Hastalığa yakalanmasın, üşümesin diye. Ama Hakan'a dinlemez. Çünkü Hakan'a diri, genç hayvan. Ondan dolayı öyle yapıyoruz. Bunlar da bu yılın oğlakları arkadaşlar. Minnoş gel. Minnoş. Minnoş gel. Minnoş nasıl biliyorsun? Seni akşam doyuracağım zaten. Doyuracağım. Kurban oldum. Bu da bizim Tony. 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 Gel. Ah, gel. Minnoş gel. Minnoş'u ben çok seviyorum. Çok can yoldaşım benim. Gel. Minnoş gel. Biliyor, ismini bile biliyor.